Tabii dün Ekonomi Koordinasyon Kurulu toplantısından çıkan bilgide aslında çok somut bir bilgi yok. Devam eden konularla ilgili. Hani Hakan Güldağ'ın belirttiği gibi toplantı gündemine gelen giden konular kapsamında nerede olduğumuzu bu açıklama notundan çıkarmaya çalışıyoruz. Yatırım taahhütlü avans kredileriyle ilgili toplumsal notla ilgili bankalara verilecek çalışmalarla ilgili açıklamalar var. Bu iş kanunu ile ilgili düzenlemeler kapsamında bu çalışma saatlerinin azaltılması ile ilgili konu yeniden gündeme geldi. Burada şöyle bir durum var. Bu çalışma yürütülüyor. Cumhurbaşkanlığı Politikalar Kurulu kapsamında yürütülüyor. İlgili bakanların katılımıyla bir toplantı yapılmıştı. Ondan sonra da konunun tarafları, işveren ve işçi kuruluşları Çalışma Bakanlığı'nda bir araya gelip bazı toplantılar yapmıştı. Alt toplantılardan birinde ben de bulunmuştum basın iş yasası ile ilgili. Şimdi burada Canan Sakarya da biraz önce belirtti. Şöyle bir yaklaşım var. Çok fazla mevzuatta, iş kanununda çok fazla çeşitli yasalar var. Bunları tek yasada toplayalım kaygısından hareket edilerek bu yapıldı bugüne kadar. Ama tabii Denizcilik Kanunu gibi, basın iş yasası gibi yıllardan beri çok ayrı olarak tasarlanmış ve bugünlere gelmiş yasalar var. Bu kapsamda çalışmalar yürütülüyor ama çok bu konuda bilgi eksikliğimiz var. Aynı şekilde yatırım taahhütlü avans kredileriyle ilgili olarak da en doyurucu bilgiyi 9 Ocak'ta Sayın Sanayi ve Teknoloji Bakanı Fatih Kacır bizlere vermişti. Orada bu yatırım taahhütlü avans kredilerine 235 dolayında başvuru olduğunu öğrenmiştik ve bunun yaklaşık 89 tanesinin başvurularının tamamlandığını öğrenmiştik ve en son aldığımız bilgiler 87,1 milyar liralık bir fiili kullanım olmuş bu kredilerde. Bu kredilerin özelliği şu aslında, ihracata yönelik, özellikle de ödemeler dengesine pozitif etki yapacak, teknoloji, yeni teknolojilerin önünü açacak yatırımlar en az 1 milyar lira olması gerekiyor. Ve bu konuda Merkez Bankası zaten bunu finanse ediyor. 300 milyar liralık bir kaynak ayırdı önümüzdeki 2 yıl için bu kredilere. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı da bu başvuruları toplayıp değerlendiriyor. Baktığımız zaman Bu toplumsal yatırım notu ve işte ithal kredileri, bunların hepsinin aslında önümüzdeki dönemde, yani dezenflasyon döneminde enflasyonist etki yaratmadan doğrudan üretime katkı verecek bir finansman modeli aslında oluşturulmaya çalışılıyor. Çünkü işte bu çok güncel tartışma, işte kredi kartlarında sınırlama beklentisi var seçimden sonra yapılacak düzenlemeler içinde. Bunların hepsi tabii enflasyonla mücadele çok zor bir süreç. Bu süreçte oldukça kemerlerin sıkılacağı, bütün kesimlerin taşın altına elini koyacağı bir dönem olması bekleniyor. Hatta parasal sıkılaştırmanın daha da artabileceği, özellikle Mayıs'taki bu enflasyonun %70'lerde en üst seviyesine çıktıktan sonraki dönemi kapsayacak şekilde bu dönemi bir hazırlık olarak da düşünmek lazım. Ayrıca bu toplumsal yatırım notu konusunu da yapısal reformların finansmanı şeklinde de okumamız gerekiyor herhalde. Aslında bu konuda çok bilgi sahibi değiliz. En azından bir yatırım, yapısal reformların neler olduğu, bunların nasıl sıralandığı, nasıl önceliklendirildiği konusunda da bilgilendirilmeye ihtiyacımız var. Bir de bu yapısal reformların hangi aşamalarda olduğu, nasıl geliştiğini biz işte gazeteciler olarak, araştırmacılar olarak nasıl takip edeceğimiz konusunda da yapısal reformlarla ilgili bir yol haritasını da henüz görmüş değiliz. Ama şöyle baktığımız zaman bu yatırım taahhütlü avans kredileri şu açıdan çok önemli. Önceki Merkez Bankası Başkanı döneminde Sayın Gaye Erkan'ın işte masamda, çekmecemde dediği doğrudan yatırım tekliflerini de aslında bu yatırım taahhütlü avans kredileri kapsamında görebiliriz. Bu son Merkez Bankası enflasyon raporu sunumunda Fatih Karahan ilgi alanlarına göre Merkez Bankası Başkan Yardımcılarına söz verdi. Yani biz hep Cevdet Akçay'a odaklandık ama Sayın Hatice Karahan da çok önemli bilgiler verdi. Hem bu ödeme sistemleriyle ilgili, yeni ödeme sistemleriyle ilgili, dünkü Ekonomik Koordinasyon Kurulu'nda bu da gündeme gelmiş. Hem de yatırımcı ilişkileriyle ilgili kendisinin sorumlu olduğunu Sayın Karahan, Hatice Karahan dile getirmişti o toplantıda ve bunun hani kurumsal bir şekilde sürdürüldüğünü ve açıklanmış koşullar kapsamında takip edildiğini bize hissettirilmişti. Dolayısıyla bu yatırım taahhütlü avans kredisi 10 yıl vadeli oluyor. En az 1 milyar TL yatırım taahhüdünü öngörüyor.
Ve %15 ile %30 bize açıklanan faiz oranı arasında yatırımın niteliğine, ekonomiye kazandıracağı etkiye göre bir faiz avantajı da olacak gibi görünüyor Berfin Çıkma.
Evet. Peki.
Zaten öyleydi. Hani 1 milyar liradan başlıyordu, 5 milyar liraya kadardı.
Evet.
Bir de toplam ama 300 milyar liralık bir programdı.
Hı.
Burası artıyor mu?
Evet.
Yani bu 300 milyar lira artıyor ya da alt sınır biraz daha aşağıya mı çekiliyor? Çünkü ben nereye gitsem böyle hani Gaziantep'te de başka yerde yatak kredileri var. Çok uygun. %20'sini de dışarıdan finansmanı sağlarsanız %15'e kadar faizi düşüyor filan diye konuşmaya başlasak bu sefer diyor abi o 1 milyar lira. 1 milyar liralık şimdi bizim neyin yatırımını yapacağız?
Hı.
Sadece böyle çok daha büyük diyelim yatırımlar için sanki dizayn edilmiş, tasarlanmış bir kredi gibi. Bunun acaba aşağıya doğru bir mesela ne bileyim hiç olmazsa bir 500 milyon liraya kadar olan yatırımlarda bunun içine dahil edilecek mi?
Hı.
Bu 300 milyar lira 1 trilyon liraya mı çıkartılacak? Bilmiyorum yani ne gibi bir şey olacak, genişleme olacak. Onlarla ilgili bilgi yok anladığım kadarıyla ama burası güçlendirilecek diyoruz.
Evet.
Bekleyin diyorlar.
Öyle görünüyor. Evet. Özellikle ödemeler dengesini olumlu yönde etkileyecek. İşte teknoloji, yeni teknolojilerin önünü açacak. Tabii burada sadece yerli yatırım olarak bakmayalım. Yani bu konuyu da bizi Sanayi Bakanı da uyarmıştı. Yabancı ortaklı, yerli yabancı ortaklı ya da doğrudan yabancı yatırımları da bu kapsamda düşünebiliriz.
Evet.
Yani o yabancı boyutuna çok odaklanmadık ithak kredilerinde. Ama bu uyarıyı hem Hatice Karahan'ın açıklamalarından hem Sayın Sanayi Bakanı'nın açıklamalarından çıkarıyoruz.
Evet.
Mesela bir izleyicimiz de gençlere teknoloji konusunda vergi indirimleri olur mu diye sormuş.
Ya bazı şeylerin açıklanmasına ihtiyaç var.
Var, evet.
Şimdi hep benzer konuların etrafında dönüp doluyoruz.
Evet.
Yatak kredisi çok iyi de artık anlaşıldı. Bu genişletiliyor mu, genişletilmiyor mu? Yani biraz daha şeyleri büyütülecek mi? Çünkü 1 milyar liradan düşünsen 300 milyar lira en fazla 300 tane şirket bundan yararlanabilir.
Hı hı. Doğru.
Hani yatak kredisi, yıtak kredisi ne diyeceğimizi şaşırdığımız krediyle ilgili olarak rakam bu. Yani bunların büyümeye ihtiyacı var, yatırım ihtiyacı var memleketin.
Evet.
Bir de çok büyüklere kalıyor bu.
Hı hı.
Küçükler için hani sanki ya alın böyle de bir şey var gibi biraz bununa bakın, biraz oyalanın. Troy da öyle.
Evet.
Troy genişletilecek. Tamam da nasıl, ne olacak? Yani bir avantaj mı geliyor? O konuda bize bilgi veren yok.
Kamu tarafında daha fazla kullanılacağına ilişkin bir açıklama vardı.
Troy mu? Kamuda kullanılsın, özel
Daha
Evet, zaten kamu bankaları öncülüğünde yürüyen bir sistem.
sektörde kullanılsın.
Evet.
Anladığımız kadarıyla resmi gazetede çıkan şeylerden, bizim çıkardığımız şirket yapılarından öyle görünüyor.
Evet.
Hayır,
Halk Bankası'nın. <laughs> Evet.
şunu sorguluyorum. Ya tamam, Troy'u daha fazla kullanın. Bize ne faydası var bunun?
Kullanılacak. Evet. Hı hı.
Yani bizim avucumuza ne koyuyor bu? Bir şey koyuyor mu? Bir şey getiriyor mu? Troy genişletecek. Genişlesin.
Peki.
Kendi kendine genişleyebilir.
<laughs>
Ya da benle ilgili bir şeyse biraz detay lazım.
Doğru.
Detay hiç gelmiyor.
Evet.
O konular gidiyor, geliyor. Troy'u ben 6 ay öncesinde de hatırlıyorum. Bunu illa bu ödeme sistemini genişleteceğiz diye. Dur bakalım. Yani yeni belki yeni diyelim bu işi sahiplenenler belki biraz daha ileriye götürür.
Bize de ayrıntıları paylaşırlar.
Ama bize beklemek kalıyor. Yani genelde beklemek kalıyor.
Evet. Aynen öyle.
Detay veremiyoruz. Ben ondan şey yapıyorum.
Evet. <laughs>
Yatak kredisi gelmiş. Tamam sonra?
Doğru. Maruf Bey, valla sizden ayrıntıları bekliyoruz biz.
Ben
Yok,
evet, ben yani
<laughs>
Maruf
şu
Biliyorum, şaka yapıyorum.
Bey'den değil.
<laughs> toplumsal yatırım notuyla ilgili bir şeyin altını çizmekte fayda var.
Evet, şaka yapıyorum. Lütfen.
Hani gençler, kadınlar diyoruz.
Evet.
Bir takım toplumsal hedeflere, yani özellikle de uzun erimli planlarda, kalkınma planlarında konulan hedeflere ulaşılmasını sağlayacak yapısal dönüşümlerin finansmanını yaratacak şekilde bu toplumsal yatırım notunun planlandığı bize aktarılıyor. Ama burada da çok bilgiye ihtiyacımız var. Özellikle hani kadın istihdamındaki eksikliğimizi düşünürsek ve işte orta gelir tuzağından kurtulmak için mutlaka kadın istihdamını artırmamız gerektiğini düşünürsek bu hani kredi düzenlenmesi, bu yapısal dönüşümün finansmanı için düşünüldüğü için çok önemli aslında.
Evet. Peki.
Sayın Buzcugil, benim de söylemek istediğim o.
Evet.
Diyorlar ki tamam mesela hani ihracat, yatırım, girişimcilik. Bu üç başlığın altını bir türlü dolduramadık. Hangi girişimcilere? Peki kadın girişimciler olabilir. Biz kendi kendimize çıkarıyoruz.
Gençler olabilir.
Çok iyi. Ne olacak mesela kadın girişimcilere bankalar kredi sağladığında bu toplumsal kredi notları ne olacak? Onlara daha ucuz kredi sağlayabilmelerine imkan sağlayan bir takım işlevsel uygulamalar olacak mı, olmayacak mı?
Evet.
Niye bu kadar zor, ben onu anlamıyorum. Yani epey zamandır konuşuyoruz çünkü.
Evet. Doğru.
Ya yapılacaksa yapılsın. Bence para yok, verilecek bir şey yok. Şu sırada çok böyle işte bizi oldu, geldi, geliyor. 3 vakte kadar hemen az sonra filan bizim televizyonculara döndüler.
Seçimden sonra. <laughs> Peki, Maruf
<laughs>
Evet, evet.
Buzcugil, çok teşekkür ediyoruz kıymetli katkılarınız için.